Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendisine iman ile müşerref kılan Allah Celle Celaluhu'na sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Efendimiz'e, aline, ashabına salat ve selam olsun. Allah bizleri kendisine imandan, Peygamberimize ittibadan, Kur'an'ın dosdoğru yolundan ayırmasın. Aziz ve pek muhterem kardeşlerim, bugün 19. cüzü inşallah okuyacağız, kıraat edeceğiz. Allah rızası doğrultusunda okuyabilmeyi, en önemlisi anlayabilmeyi, Rabbimizin muradı olan ayetleri onun muradı şeklinde anlayabilmeyi ve hayatımıza tatbik etmeyi bizlere lütfeylesin. <clears throat> Biz bugün 19. cüzde Furkan suresinin son tarafını, Şuara suresinin tamamını ve Neml suresinin baş kısmını okuyacağız. Bu cüzdeki temel konular ideal müminin sıfatları. Aynı Mü'minun suresinde bir benzer, daha geniş kapsamlı müminde olması gereken vasıflar zikrediliyor. İkinci mesaj olarak ideal mümin sanal gündemlerin etkisinde olamaz, kalmamalı. Müslüman, ideal Müslüman kendi gündemini kendisi belirlemeli. Bunu ifade edeceğim. Üçüncü mesajda ideal Müslümanın rehberi kitap ve sünnettir. Allah'ın kitabı Kur'an ve onu bize örnekleyen Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu o kadar mühimdir ki kardeşlerim, bugünkü okuyacağımız surenin Furkan suresinin 30. ayeti kerimesinde şöyle çok ilginç bir ayet var. Bu ayet beni çok korkutuyor kardeşlerim. Yani birçoğunuz okumuşsunuzdur. Gerçekten bu ayeti okuyunca böyle çok tedirgin oluyorum. Ya Rabbi diyorum, acaba biz de bunların, bu ayetin bahsettiği müminlerden, Müslümanlardan mı olacağız? Nedir ayeti kerime? وَقَالَ الرَّسُولُ. O gün peygamber diyecek ki ya Rabbi, ey Rabbim, inni kavmi, muhakkak ki benim kavmim, tettehizu hazel Kur'ane mehcura. Ben onlardan şikayetçiyim. Onlar bu Kur'an'ı terk etmiş bir haldeler. Şimdi ilk bakışta şöyle anlayabiliriz. Yani adam elinde bir kere Kur'an'ı almamış eline. Eline bir kere Kur'an'ı almamış, açıp okumamış, bakmamış. Acaba bunu mu kastediyor? Böyle anlayarız ilk bakışta. Ama ben bu ayetin çok daha kapsamlı olduğunu düşünüyorum. Mesela bu ayet, işte diyelim ki ömrü boyunca Elif, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayıp Minel cinneti ve nas diye belki binlerce kez Kur'an'ı okumuş ama mesajından haber almamış, mesajını okumamış, mesajında ne demiş, ona göre konuşmamış, bilmiyor çünkü. Ona göre yaşamamış, bilmiyor çünkü. Tamam hatim etmiş ama Allah'ın burada ne buyurduğu hususunda bir çabası, bir gayreti olmamış. Acaba bunlar da bu ayetin kapsamı içerisinde mi? Ya da tamam okumuş, anlatmış, Peki Rabbimin rızası doğrultusunda mı? Sadece Kur'an'ı okuyup anlamak bir insana yeter mi? Nasıl uygulayacağın hususunda bir çabası, bir gayreti, bir çalışması var mı? Nasıl uygulayacak? Onun peygamberleri nasıl uyguladıysa. Peki peygamberi bilemeyen, peygamberi bilmeyen, peygambere zaman ayırmayan, peygamberi tanımayan, peygamberin bu hayatını, bu ayetleri hayatına nasıl uygulandığından haberdar olmayan bir mümin de bu ayetin içerisine girer mi? Ya ben çocukluğumda öyle hatırlıyorum. Peygamberimiz Efendimiz'i sakalı bir tutamdı, misvak kullanırdı, şalvar türü, rida türü bir şey giyerdi. Ya oturarak su içerdi üç yudumda. Buna benzer şeyler. Mesela ben Peygamberimizin nasıl bir baba olduğunu o zamanlar kimse bize anlatmadı. Nasıl bir baba? Mesela Peygamberimizin torunları vardı. Nasıl bir dedelik geçirmişti kimse anlatmadı. Nasıl bir komşuluk geçirmişti kimse anlatmadı. En önemlisi Allah'ın peygamberi bir medeniyet, İslam toplumu, İslam ümmeti, İslam milletini yönetti. Çok büyük bir devrimciydi. Tırnak içerisinde. Yani cahiliye dönemini asr-ı saadet dönemine dönüştürmüş bir peygamber. Belki yüzyıllarca faizin dibe vurduğu bir dönemde faizi yok etmiş bir peygamber. Kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir toplumu anne başa tacimiş seviyesine getiren bir peygamber. Köleliğin en özel, en doğal görüldüğü bir yerde köleler de sizin gibi Allah'ın huzurunda eşittir, onlar da Allah'ın kuludur, sizin gibidir. Hatta takva sahipleri olursa sizden daha üstündür seviyesine çıkaran. Ebu Bekir Sıddık peygamberin ilk inananlarından ve kayınpederi. Ama peygamberin müezzini Bilal-i Habeşi'ydi. Habeşli zenci bir köleydi. Zenci bir köle. Mesela bu aynı zamanda devlet yönetimi, Arabistan sistemini biraz bilirseniz orada Kabe'nin imamları bizim Anayasa Mahkemesi Başkanı statüsündedir. Ya oradaki mahkemeyi de onlar yönetir. Herhangi bir hüküm verilecekse onların yasalarına göre onlar büyük mahkeme, yüksek mahkeme oldu, onlardır yani. Aynı zamanda Kabe'nin imamlarıdırlar. Şimdi böyle bir sistemde Allah'ın peygamberinin devlet yönetmesi nasıldır diye kimse anlatmadı bize.
Şunu demeye çalışıyorum. Yani bu ayet Allah'ın peygamberi sizden şikayetçi olacak. Diyecek ki Kur'an'ı mahcur bıraktı mı? Bunun içerisine biz giriyor muyuz? Allah'ı dikkate alın. Allah'ın bildiğini, gördüğünü bilerek konuşun, bilerek. Mesela ben birisinin gıybetini etsem, haşa, onun yanında edemem değil mi? Ayıp olur ya. Şimdi adamın yani duya duya gıybeti de olmaz ki. Peki duyma ihtimali varsa edebilir miyim? Yine olmaz. Onun için mesela konuşurken şöyle diyor, aramızda kalsın ama ha bak sakın duymasın. Bak niye ayıp olur adama? Duyarsa, görürse, işitirse, haber olursa ayıp olur. Peki benim ettiğim gıybetleri Allah görmüyor mu? Görüyor. Duymuyor mu? Duyuyor. Peki ben arkadaşımı Allah'ın önüne geçirmiş miyim? Geçirmiş. Arkadaşım duyarsa ayıp olur ama Allah duyuyor, bir şey olmaz'a getirdim. O zaman ben de bu ayetin içerisine giriyor muyum? Ya da hırsızlık yaptım, aman ha kolluk kuvvetleri görmesin. Niye? Yakalarlar beni, ceza verirler, devlet tutar hapse atar. Bak korkuyorum değil mi? Göre göre yapamam. Peki Allah görmüyor mu? Allah cezalandırmayacak mı? Cezalandıracak. O zaman sen kolluk kuvvetlerini Allah'ın önüne geçirdiysen bu ayetin içerisine girmiyor musun? Yani o kadar kapsamlı bir ayet ki ben bu ayeti böyle çok çok okuyamıyorum. Gerçekten korkuyorum. Allah'ın peygamberi her duyduğumda elimi göğsüme götürüp Allah'ın selam ve selameti üzerine olsun. Ey Nebi beni şefaatinden mahrum etme dediğim peygamber benden şikayet ederse Allah'a ne olacak benim halim? Ne güzel demiş o güzel şair değil mi? Bize deryalara dalan lazım demiş. Deryalara dalan. Hocam insan deryaya dalar mı? Boğulur. Yüzmesini bilirsen hiçbir yerde boğulmaz. Bize deryaya dalmayın dediler hep. Aman ha derinlere dalma kafayı yersin. İnce düşünme ha, sakın ha. <laughs> Demediler ki gelin size yüzme öğretelim de en deryalara dalın, o diplere bakın, orada ne mercanlar, ne yakutlar, ne güzel madenler var, ne güzel, muhteşem. Bazen böyle belgeselleri seyrediyorum ben. Tavsiye ederim insanı. Bugün radyoda tesadüfen dinledim. Galiba haberlerdeydi. Arabayla giderken radyoda dinledim. İnsanın zihnini açan, insanı daha zinde yapan şeylerin en başında gelenleri doğayla ilgili. Yerüstü, yeraltı, denizler, gökyüzü.
Gökyüzü filan, bunlarla ilgili bilinmeyen şeyleri insanların duyması, görmesi, işitmesiymiş. Bak orada görüyorum mesela o denizin altındaki muhteşem sistemi ve yapıyı gösteriyorlar kardeşlerim. Ya acayip bir şey yani. Bak deryaya dalınca neler görüyorsun değil mi? Kur'an'ın deryasına dalınca görüyorsun, endişeleniyorsun hani acaba zıkkım yer miyim, boğulur muyum diye. Ama tedbirlerini sıkı aldın mı, yüzmeyi bildin mi, işte o tüplerini, dalgıç tüplerini taktın mı, halatını sağlam bağladın mı korkma, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz kardeşlerim. Bu ayetle başladım ama İdeal müminin sıfatlarını arz edeyim. İdeal müminin sıfatları, Allah Teala buyuruyor ki onlar mütevazidirler. Kimseyi incitmezler, kimseyi kırmazlar. Sözleriyle, özleriyle naziktirler. Biz bazen ya celalliğimizi öne çıkararak, ya statümüzü, ya ne bileyim yönetici konumunda oluşumuzu öne çıkararak sanki böyle bizim altımızda çalışanlar, bize hizmet edenler ya da işlerimizi görenlerin böyle hükümdarı, emniyeti, onların hakkındaki bütün hükümlerin iki dudağımızın arasında sözlerde olduğunu zannederek onları bazen incitiyoruz, kırıyoruz. İdeal mümin böyle olmaz. Muhammedül Emin bizim en büyük örneğimiz değil mi? Bak kendisinin hizmetinde bulunan, 10 yıl hizmetinde bulunan, diyor ki ben 10 yıl Allah'ın peygamberine hizmet ettim ama bir gün bana bırakın incitecek söz, yüzünü dahi ekşitmedi diyor. Yüzünü dahi ekşitmedi. Senin peygamberin böyleyken sen nasıl insanları kırarsın, üzersin, onların izzeti nefislerine dokunursun, onları toplum içerisinde rencide edersin. Müslüman, ideal Müslüman, Allah'ın istediği Müslüman mütevazidir. Alçak gönüllüdür, hakir görmez. Aslında bir insanı hakir görmek kardeşlerim, ben öyle anlıyorum bu ayetlerden. Bir insanı hakir görmek, Yaradan'ı hakir görmektir. Yani düşünün siz bir eser yaptınız, bir program yaptınız, bir proje yaptınız, götürdünüz, sunduğunuz kişi burun kıvırdı, beğenmedi. Bu nasıl bir şey dedi, kaldırdı attı yüzünüze. <laughs> Projenin ne önemi var, eserin ne önemi var? Kimi beğenmedi? İcra edeni, yapanı beğenmedi. Aslında bir insanın başka bir insanı hakir görmesi, beğenmemesi, Yaradan'ı beğenmemesidir kardeşlerim. Bu başkası tarafından değil, kendimiz için de böyledir. Yani ben eğer işte kaşımı, gözümü, burnumu, ayağımı, bedenimi, cesedimi Beğenmiyorsa bu da yine aynı zamanda aynı kapıya çıkar. Beni yaratan Allah. Yani yaratırken haşa ben yaratıcı, aman ha gözlerim şöyle olsun, aman ha burnum böyle olsun, aman ha vücut yapım şöyle olsun deme şansın var mı? Kimsenin yok. O nasıl halk ettiyse öyle. O zaman onun halk ettiğine, yarattığına saygı duymak, ona saygı duymaktır. Sadece başkasını beğenmemek değil, insanın kendini beğenmemesi de aynı şeye girer kardeşlerim. İdeal Müslüman cedelleşmez, tartışmaz. Baktı ki karşısındaki insan laftan anlamaz, sözden dinlemez, kaba cahil, kibrine yenilmiş. Öyle dağları ben yarattım edası var. Ona da Allah diyor ki mümin, ideal mümin selam der geçer. Hadi Allah sana selametlik versin der geçer. Cedelleşmez onunla. Sonra ideal mümin Allah'la irtibatını her zaman muhafaza eder. Gündüz zaten irtibatta, öyle ya da böyle. Rızık kazanırken, başkalarıyla karşılaşırken, incinirken, incitirken bir şekilde Allah kendini hatırlatır. Ama ideal müminin bir de gece namazı vardır. Herkesin uyuduğu bir zamanda, herkesin nefsini tatmin ettiği bir zamanda o Rabbi ile itminan olur. Ya Rabbi kulun geldi huzuruna. Özel, bak gece namazı özel buluşmadır kardeşlerim. Peygamberlere farz olmasının hikmeti budur. Hiçbir müminin ama hiçbir müminin vazifesi peygamber kadar ağır değildir. Hiçbir müminin mücadelesi peygamber kadar ağır değildir. Hiçbirinin. Velisinden abidine kadar kimi söylerseniz söyleyin. Ben şu kadar işte uğraşıyorum. Geç onları sen. Hiçbir mümin peygamberin çektiği sıkıntıyı çekmez. Peki Allah peygamberine bu kadar sıkıntıyla vazifelendirirken ne diyor? Gece kalk tahkimat yap. Gece kalk Rabbinin huzuruna var. Gece kalk teheccüde Allah ile konuş. Allah'ı arz et, ondan iste, manevi donanımlarını al. Cenab-ı Allah yarınki çetin mücadelede sana yardım etsin. Bizim gece tahkimatlarımız olmalı. Teheccüd namazını, bakınız bizdeki sahur, hani Peygamberimiz buyuruyor ya, sahura kalkmak önemlidir, sahurda olmak elzemdir, sahura kalkmak ibadettir diyor ya Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki kendini alıştır. Ramazan'da ben seni alıştırdım. Ramazan bitti, gece bitti, teheccüd bitti deme.
Diğer gecelerde de saatini kur, telefonunu kur, alarmını kur, belki 10 kere ard arda kur, kalk abdestini al, 2 rekat Rabbin için namaz kıl, huzura var. İste iste diye bildiğin ne varsa, iste iste diye bildiğin ne varsa. Müminler, ideal müminler dua ederler. Çünkü duanın kulluğun özü, Müslümanlığın özü olduğunu bilirler. İdeal müminler harcamalarında dengelidirler. Ne israf ederler ne cimrilik ederler. Vasat ümmet. İdeal müminler aynı zamanda bu cüzde biz yine okuyacağız. Allah'ın haram kıldığı hiçbir şeye yanaşmazlar. Bunun en büyük suç bu konuda bir insanın canına kıymaktır. Asla Allah'ın yarattığı bir cana kıymazlar, öldürmezler. İdeal müminler aynı zamanda gayrimeşru ilişkileri olmaz. Allah'ın haram kıldığı zinaya tevessül etmezler. Zinanın semtine uğramazlar. Ben daha önce size arz etmiştim. Büyük suçlar Kur'an'da zemp diye ZNB köküyle anlatılır. Dilimde biraz problem var, yara var. Kelimeler tam çıkmıyor olabilir, affınıza sığınıyorum. Zünp diye de ifade edilir çoğulu. Yani toplumu ilgilendiren şeyler. Büyük günahlar diye sayılıyor ya, bunların tamamı toplumu ilgilendiriyor. Toplumu ilgilendiren suç neye girer kardeşlerim? Organize suça girer. Organize suç bireysel suçtan ne kadar çoktur? Bizim hukukumuzda da öyledir değil mi? Ağır suç sayılır. Çünkü toplumun huzuru, toplumun geleceği, toplumun yönetimi sıkıntıya girer diye böyle örgütlü suça girer. İşte Cenab-ı Hakk'ın zünp diye ifade ettiği zina da aynıdır. Nesli bozar. Nesli bozar. Allah'ın yaratmasını bozar. Bundan kaçınır ideal mümin. Hata ettiklerinde ve günah işlediklerinde canım ne olmuş? Birileri şu kadar büyük hata ediyor da yani ben şöyle küçücük bir şey yani demezler. En küçük hatanın bile, en küçük günahın bile Allah'a isyan olduğunun farkına varıp hemen tövbe ederler. Şeytan gibi haşa huzurdan sizleri tenzih ederim, ısrar etmez. Tövbe eder. Hocam tövbe etti ama yine yaptı. Olabilir. Yine tövbe eder. Hocam yine yaptı. Yine tövbe eder. Hocam yine yaptı. Yine tövbe eder. Ta ki ondan vazgeçinceye kadar. Şeytanın zaten aldatması o değil mi?
Şeytanın aldatması odur. Ya nasıl olsa battık, battı balık yan gider diye seni bir kandırır, seni o tövbeden bir vazgeçirir. Oysa Allah sana diyor ki 40 kere bozdun, 41.'yi bozmazsan bile affedecek. 1000 kere mi bozdun? 1001. de bozma, yine Allah seni affedecek. Düşme sakın şeytanın tuzağına. Yalancı şahitlik etmezler. Ne olursa olsun yalancı şahitlik etmezler. Mümin de yalan olmaz. Olmamalı. Ama sıkıştık hocam, mecbur kaldık. Bak bu mecbur kalışlarımız nereden geliyor biliyor musunuz? Çocukluktaki alışkanlıktan kalıyor. Eğer biz çocukluktan böyle öl, yalan söyleme, öldürüldü, yalan söyleme, yakın, yalan söyleme, ateşe atsınlar, yalan söyleme kaviliğinde yetişseydik, hiç de öyle mecbur kalınca yalan söylemezdik. Ama ne oldu? Baba, anne baba bizim hata yaptığımızı gördü. Üzerimize abandı. Biz de yalan söyledik cezadan kurtulalım diye. Anne baba da bize merhamet etti ya. Biliyor aslında olayın öyle olmadığını ama merhametinden dolayı dedi ki tamam, tamam. Oo tamam lan, bu yalan insanı kurtarıyormuş. Bak yalan söyledim, cezadan kurtuldum. Oluştu mu sana karakter? Peki nasıl olmalı? Sen yalan söylüyorsun. Ben biliyorum olayın böyle olmadığını. Bak bu yalan söylemek yaptığın suçtan daha büyük suçtur. Ben seni o kabahatinden dolayı cezalandırmayacaktım ama yalan söylediğin için cezalandırıyorum. O zaman nasıl bir karakter oluşacak? Ha, yalan söylemek bütün bunlardan daha tehlikeliymiş. O zaman ben yalan söylemeyeyim. Bak bu karakter oluştuğu zaman ileride şunu demeyecek büyüdüğü zaman. Ya sıkışınca da yalan söylenir. Şimdi modern filmlerde, dizilerde bize nasıl öğretiyorlar? Beyaz yalan, pembe yalan. Renklendirdiler böyle, pembe yalan. Renk verdiler. Müslüman, ideal Müslüman yalan söylemez. Boş ve faydasız şeyleri bırakır, vakarlı bir, ağırbaşlı, vakarlı bir durumu vardır. Rablerinin ayetlerine kör kesilmez, sağır kesilmez, itaat eder. Bakınız Peygamberimiz Efendimizin hanımların Nisa suresinde okuduk dün. Hanımlarla ilgili örtünme ayeti gelince Hazreti Ayşe validemiz diyor ki hanımların tamamı bu ayeti duyunca ama her biri kaftanlarından, fistanlarından, cilbaplarından, arta kalan fazlalıklardan kestiler ve hemen başlarını örttüler. Bakın eve gideyim de örtü bulayım demediler hemen.
Mümin böyle, ideal mümin böyle. Allah'ın ayetlerine kör kütük sağır kalmaz. Bakınız biraz önce okudum, tekrar edeyim. Bu ayet çok mühim bir ayettir. Bu ayeti sakın unutmayın. Furkan suresi 30. ayet. Furkan isminden unutmayın. 30. ayet. Bu ayeti 1000 kere okuyun. 100.000 kere okuyun. Milyon kere okuyun. Ne diyor bu ayette? وَقَالَ الرَّسُولُ. Allah'ın peygamberi diyecek ki ya Rabbi, ey Rabbim, inna kavmi, benim kavmim var ya muhakkak ki onlar kavmi ittehazû hâzel Kur'an mahcûra. Benim o kavmim var ya, benim o kavmim Kur'an'ı mahcur bıraktı. Nedir mahcur? Böyle ilgilenmedi, bakmadı, okumadı, anlamaya çalışmadı. Sen Kur'an'ında buyurdun ki وَلَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلَ وَلَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلَ. O nasıl anladı? Kur'an'ı tane tane anlaşılsın, mahrecine uyarak, edasına sedasıyla güzel oku anladı. Senin kastın o değildi ki. Senin kastın neydi? Senin muradın ne? Sen nasıl bir kulluk istiyorsun? Nasıl bir iman istiyorsun? Nasıl bir ibadet istiyorsun? Nasıl günahlardan sakınma istiyorsun? Bunlarla ilgilenmedi. Kendince bir yaşam kurdu. Kendince bir düzen kurdu. Ya Rabbi ben onlardan şikayetçiyim. Ben bu Kur'anlar onlara ulaşsın diye, bu ayetler onlara ulaşsın diye ne sıkıntılar çektim. Ne sıkıntılar çektim. Bu ayeti çokça okuyun. Böyle derinlemesine araştırın. Furkan suresi 30. ayet. Onlar şöyle dua ederler ideal müminler. Rabbi cealni Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakine imamen. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve soyumuzdan gelenleri nurlu eyle, sana ibadetli eyle, itaatli eyle, amelli eyle, inançlı eyle. Onları yüzümüzü gönlümüzü aydınlatacak, ak kılacaklar eyle. Bizi de onlara takva ve önder ehli eyle. Sonra devam ederler dualarına. Çünkü o ideal mümin duayı ağzından bırakmaz, gönlünden, zihninden bırakmaz. Çünkü Rabbi ona demişti ki قُلُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ قُلُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Sen dua et, ben senin duana icabet edeceğim demişti. Sen dua et, ben senin duana icabet edeceğim. Mümin, ideal mümin duadan geri durmaz buyuruyor. Biz yine bu bölümde aslında çok konuşacağım şey var da vaktim yetmedi. İdeal mümin en önemli belki de mesele oydu. Mesela şunu söyleyip bitireyim. İdeal mümin kendi gündemini kendi belirler diyor bu surede. Okuyacağımız surede, bugünkü cüzde. Nasıl? Bakınız burada örnek vermiş ayette. Cahiliye toplumunda Panayır'daki şairler gündemleri belirlerdi.
Oranın yöneticisi, oranın işte kimse orada söz sahibi olan, bu zalim de olsa, kafir de olsa onlara para verirdi. Onları desteklerdi ya da onlar için çalışırdı o şairler. Gündemi onlar belirlerdi. Suni gündem belirlerdi. Toplumu onunla meşgul ederlerdi. Peki biz bundan ne anlayacağız? Bizim toplumumuzda da suni gündem belirleyenler var. Mesela bir tane kardeşimiz, böyle uzun saçlı bir kardeşimiz vardı. Ben isimleri aklımda tutamıyorum. Öyle bir özrüm var. Rıdvan hocam bir sesli söyle duyayım. Kimdi o? Ne? Tema diye bir adam. Uzun saçlı. Bu agnostizmle alakalı şeyler söylüyordu. Bir gündem yaptılar bunu. Bizim en kelli felli alimlerimiz bile buna cevap yetiştirmeye çalıştılar. Bir hafta, 10 gün, 15 gün. Ya gündemi o belirledi. Adam Allah'a inanmıyor. Diyor ki Allah yaratır bırakır diyor. Sizinle mi uğraşacak? Böyle bir adam. Ama Türkiye'deki bütün İslam aleminin gündemini belirledi. Allah burada diyor ki gündeminizi kendiniz belirleyin. Ayetlerle belirleyin. Ya Rabbi bizi layıkıyla sana iman edenlerden eyle. Okuyacağımız 19. cüzü layıkıyla okumayı, hakkıyla anlamayı, en önemlisi öyle bir şekilde yaşamayı ki Ya Rab, Furkan 30'da buyurduğun veçhiyle peygamberin bizden şikayetçi olmayacağı bir anlayışla senin Kur'an'ını yaşamayı bizlere lütfeyle. Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim. Felillahil hamdu rabbis semavati ve rabbil ardı rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.